Deniz, kum ve güneş tatil denilince ilk akla gelenler, temiz hava, bol oksijen ve sakinlik isteyenlerse alternatif tatile yöneliyor. Burdur'un Ağlasun ilçesine bungalov evlere götürüyoruz şimdi sizleri.
Antik kent Sagalassos'un 5 kilometre güneyinde tamamen yeşillikler arasında, kiraz bahçeleri, ceviz bahçeleri arasında kurulmuş 8 adet bungalov evden oluşan projemiz.
Sagalassos Yaylakent Evleri, Torosların eteğinde alternatif tatilin adresi.
4 mevsim turizmin yaşanabileceği alternatif turizm kapsamında bir proje yaptık Kalkınma Ajansı'yla.
Sahile 90 kilometre uzaklıkta olması bölgeyi cazip kılıyor.
Yeşil, suyu buz gibi. Antalya'da 40 derece sıcaklığından geliyorum, burada buz gibi suyu içemiyorsun.
Bir defa terlemiyoruz, nem yok. Yani muazzam bir yazlık.
Yayla turizmi amacıyla gelenler var. Yıllık kiraladılar. İşte 4 aylık kiralayanlar var.
Harika bir yer. Havası çok güzel. Yeşillik, sulak. Yani muhteşem bir hayat var burada.
Ağlasun'da eşyalı ve iki katlı olarak yapılan evlerin özellikleri bunlarla sınırlı değil.
Alternatif tatilin en büyük özelliği hobi bahçeleri. Buraya tatile gelenler bu bahçelerde vakitlerini geçirebiliyorlar.